Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün dokuz Aralık iki bin yirmi iki günlerden Cuma, haftanın son iş günü. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, konumuz yine Schengen olayı. Biliyorsunuz dün Avrupa Birliği'nde Adalet, İçişleri ve Adalet Komisyonu'nda oylama yapılmış. Hırvatistan tek başına oylandığı için bir Ocak'tan itibaren e, karada ve e, denizde Schengen'e girmeye hak kazanmış. Havada ise e, Mart'ta, Mart ayında e, girecek. Bu arada aynı pakette oylanan Bulgaristan ve Romanya için Romanya'nın Schengen üyeliği reddedilmiş. Romanya için Avusturya karşı çıkmış. Hollanda için de aynı pakette olmasına rağmen e, pardon Bulgaristan için de aynı pakette olduğu için e, Hollanda her ikisi için de red kullanmış ama e, bunu gerekçesinde belirtmiş, Romanya'nın girmesini isteyen ülkeydi. Şimdi tabii bu şeyin ardında, bu gelişmenin ardında, Avusturya'nın bu inadının ardında bugünkü gelişmelere bakacak olursa kabak Romanya'daki Avusturyaları, Avusturyalı bankaların başına patlayacak gibi. Avusturya Cumhurbaşkanı üzgün olduğunu, pişman olduklarını söyledi. Romanya Viyana'daki büyükelçisini geri çekti. Böyle bir gerginlik başladı. Şimdi biz önce şeyden başlayalım. Oylamanın perde arkasında bize yansıyanlarda başlayalım. İçişleri ve Adalet Konseyi toplantısında birden fazla senaryo tartışıldı. Birincisi Romanya'nın Eylül ayında Schengen'e girmesi, bu teklif reddedildi. Ardından Avusturya Romanya'nın Haziran ayında Schengen'e girsin teklifini öne sürdü. Bu teklif de Romanya tarafından reddedildi. Hollanda'nın Bulgaristan ile sorunumuz var, Romanya'yı ayırın, Romanya'ya olumlu oy vereceğiz önerisi Romanya tarafından kabul edildi. Ancak Bulgaristan tarafından reddedildi. Bugün de Romanya'da Bulgaristan'a bu yüzden Bulgaristan'a da şey bir kızgınlık var. Bunu da belirtmiş olalım. Avrupa Parlamentosu'nun Romanya Milletvekili Rareş Bogdan, Bulgaristan adil bir ortak olsaydı bugün Hollanda'nın Romanya'yı ondan ayırma teklifini kabul ederdi. Ne var ki sefil davrandı dedi. Rareş Bogdan, İçişleri ve Adalet Konseyi'ndeki oylamadan sonra Romanya için iki senaryonun olduğunu söylüyor. Bunlardan birisi, yani Romanya ne yapabilir sorusunu sorduğumuz zaman bir, Romanya Avrupa Adalet Divanı'na gidebilir. Gerekçesi var. Onun için e, gerekçesi var. Ama bu muhtemelen üç dört yıl sürecek bu süreç. Romanya'nın Adalet Divanı'na gitmesi meseleyi kısa sürede çözmüyor. Bu üç dört yıl sürecek hukuki mücadele. İkinci ola, e, ihtimal ise Başkan Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in Romanya'yı yeni bir şeyi Avrupa Birliği'ni yeni bir oylamaya zorlamak için <coughs> on beş Aralık'ta tek başına e, gidecek. Liderler zirvesi var orada. E, yeni bir oylama talebinde bulunabilir. Bu sefer e, Bulgaristan da işin içinde olmayacak. As, artık Bulgaristan'la aynı sepete girmesi mümkün değil e, Romanya'nın. E, dolayısıyla on beş Aralık e, bir ihtimal gibi gözüküyor. Romanya Cumhurbaşkanı ister ve e, şeyi e, yeni bir oylamaya zorlarsa. <coughs> İşin şey boyutu böyle. Gelelim e, dünkü kararın e, bugünkü yansımalarına. Romanya Avusturya'daki büyükelçisini geri çekti. Romanya Dışişleri Bakanlığı Avusturya'nın sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihli Adalet ve İçişleri, İçişleri Konseyi'nde Romanya'nın Schengen bölgesine katılımına ilişkin karara olumsuz oy verme konumunu dikkate alarak Avusturya'daki büyükelçisini geri çektiğini duyurdu. Romanya'nın Avusturya Cumhuriyeti'ndeki olağanüstü ve tam yetkili büyükelçisi Emil Huruzeanu istişarelerde bulunmak üzere Bükreş'e çağrıldı. Viyana'daki Romanya Büyükelçiliği'nin yönetimi adli ve geçici işler sorumlusu düzeyinde yürütülecek bundan sonra. Diplomatik geleneklere göre Rumen tarafının bu kararı Romanya'nın Avusturya'nın tutumuna kesin karşı çıktığını vurgulayan ve bu devletle mevcut ilişki düzeyini düşürme kararına işaret eden siyasi bir tutum olarak e, biliniyor. Kabak bankaların başına patladı. Romanya'daki Avusturyalı iki bankanın başına patladı diyelim. Erste Grup, e, Avusturya hükümetinin bu adımı için dikkatli bir şekilde e, tarttığını varsayıyoruz dedi bu adımı. Yani Avusturya, Erste Grup, e, Avusturyalı bir banka grubu, Romanya'da şey bulunan, bankası bulunan bir grup. Bu grubu yaptığı açıklamada yani Avusturya hükümetinin e, bu kararı düşünerek dikkatli bir şekilde aldığını varsayıyoruz diye e, konuştu. E, Erste Grup'un genel müdürü Willi Çernko, e, İçişleri ve Adalet Konseyi'nin Romanya'ya karşı aldığı oydan pişmanlık duyduğunu belirterek bankanın Rumen çalışanları ve müşterilerinin de bu karardan etkileneceğini söyledi. Yani bankanın genel müdürü bile bunu söylüyor. Avusturya'nın bu adımı iyi düşündüğüne ve bu durumda çıkmak için bir an önce uygun bir çözüm bulması gerektiğine ikna olduğunu e, belirtti. Ha, bugünkü gelişmelere baktığımız zaman Avusturya'nın anladığı bir dil varmış yani. Bunu gördük. Biraz sonra programımızın sonunda e, eminim sizler de öyle düşüneceksiniz. Düşüneceksiniz. Avusturya'nın anladığı dil para.
Erste Grup bir Avrupa şirketidir ve özellikle bir Orta Avrupa şirketidir. Bizim için sadece bu bir ifade değil, derin inançlarımızın ifadesidir. Mesele sadece Avrupa'ya inanmamız değil, Avrupa'yı desteklememiz ve Avrupa fikrini savunmamızdır. Ne Avrupa'sı be? Ortada Avrupa mı bıraktınız? Bu özellikle bugün Adalet İçişleri ve Adalet Konseyi'nin bu kararını Romanya'daki beş binden fazla meslektaşım ve iki milyon sekiz yüz iki virgül sekiz milyondan fazla müvekkilimizin üzerinde doğrudan etkisi olduğu doğrudur. iki virgül sekiz milyon müşterileri varmış bu grubun. Güçlü bir Avrupa'yı, güçlü bir Avrupa Birliği'ni destekliyoruz ve yalnızca bir Birleşik Avrupa Birliği'nin güçlü bir Avrupa Birliği'ne e, olduğuna inanıyoruz diyor. Bunların bu uzun şeylerini e, uzun uzun e, okumaya e, gerek yok. Bunu Erste Grup bunu kabul etti. Öbür tarafta bir de şey var. E, Raiffeisen Grub'un e, açıklaması e, var. Raiffeisen Bank'ta yirmi beş yıldır Romanya ekonomisini finanse eden ve destekleyen yerel bir banka olup piyasaya borç vermede üçüncü banka konumundaymış. Raiffeisen Bank özelleştirilmesinde bugüne kadar Raiffeisen Bank iki milyondan fazla bireysel müşteri, e, iki virgül sekiz de öbürünün var, dört virgül sekiz milyon müşteri ediyor. yüz on binden fazla KOBİ ve beş bin altı yüz büyük ve orta ölçekli şirket için güçlü bir ortak olmuştur diyor Raiffeisen. iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz ayında Raiffeisen Bank yüzde yirmi kredilerini, verdiği kredileri arttırmış. yüzde elli beş büyüme kaydetmiş. Raiffeisen Romanya'da yaklaşık üç yüz ofiste dört bin dokuz yüz çalışanına sahip. Son otuz yılda Romanya'nın yabancı yatırımlar, ekonomiyi modernleştirme, Romanya, Romanya'nın piyasa ekonomisinin uluslararası üretim zincirlerine entegrasyon için çok önemli bir rol oynadı diyor. Bunlar da böyle devam ediyor. Gördünüz mü? İki bankanın üzerindeki e, şey bu. O banka faslını fazla uzatmaya gerek yok onların açıklamasını. E, bu arada Romanya'daki devlet şirketleri her bir Roman tarafından Raiffeisen ve Erste'deki hesaplarını kapatmakla e, yükümlü tutuluyor deniliyor bir açıklamada. B C R e, Romanya'nın şirkete baskı yapmadığını söyledi. Biliyorsunuz Avusturya e, Turgay Bey biraz önce e, söyledim, on beş Aralık'ta Romanya Cumhurbaşkanı şayet e, gider Romanya için ayrı bir oylama isteyebilir. Bunun için e, Avrupa Birliği'ni e, zorlayabilir. Böyle bir ihtimal var. Ama şu an Bu bugün için sadece bir e, ihtimal. Yani Romanya Cumhurbaşkanlığı tarafından bu doğrultuda yapılmış bir açıklama şu ana kadar bize e, ulaşmadı. Sanıyorum bugün de yapılmadı. E, ama böyle bir ihtimal var. Turgay Bey'in sorusunu cevapladıktan sonra e, böyle devam edelim. Avusturya Başbakanı e, şey demişti, Romanya'daki Avusturya şirketlerine baskı yapılıyor şeklinde e, konuşmuştu. E, bunu bu Romanya'daki şirketlerden biri olan B C R Banka, yani biraz önce söyledik, e, ne kadar çalışanı var, bilmem ne var, dört bin küsur çalışanı var. B C R Romanya'nın şirkete baskı yapmadığını söylüyor. Avusturya Başbakanlığı suçlamalarının ardından B C R bu açıklamayı yaptı. Ee, Romanya Başbakanı Nikolay Suica bugün yaptığı açıklamada bazı Rumen vatandaşlarının Avusturya şirketlerine ait bankalardaki hesaplarını kapatmaları veya Avusturya'daki tatillerini iptal ettirmeleri hakkında ne düşündüğü sorulduğunda bu bireysel bir karardır dedi. Tabii öyle olur, bireysel bir karar, evet. Avusturya İçişleri Bakanı Gerhard Karner ise dünkü verdiği o şeyde e, oylamayla ilgili bugün konuştu. Standart gazetesinin, Avusturya'nın Standart gazetesi var, önemli bir e, gazete. E, Bulgaristan'ın ve Romanya'nın Schengen'e girmesine karşı kullandığı oydan sonra yaptığı ilk açıklamada e, masadaki serbest alanı genişletmeye ilişkin e, yasal belgelerle uyandığı için kızgın olduğunu söyledi. Ben de kızgınım yanıtını verdi. Yani prosedürle ilgili, çünkü yasal belgeler neredeyse bir gecede masaya kondu. Ha, bu da burada şunu gösteriyor. Yani Romanya ve Bulgaristan'ın ortaya belge koymakta geç kaldığını gösteriyor. Bir hakkı da böyle kabul edelim. Yani adam diyor ki sabah uyandım masada bir sürü belge vardı. Kararını verdikten sonra. Adam hükümetin kararını almış falan. E tabii Avusturya'da Mart ayında seçimler var. E, e, bu İçişleri Bakanı bu, bu işin bu seçimlerle ilgisi yok denilse de Avusturya'da e, ağır bir e, ifade olacak ama e, ırkçı söylemlerle e, şey yapan e, partilerin e, daha çok oy aldığı bilinen bir gerçek. Yani bunu da inkar etmeye bir e, şey yok, gerek yok. Herhalde genlerinde var. yirmi dokuz Ocak'ta da bölgesel seçimler yapılacakmış. Ondan bir ilgisi olmadığını söylüyor. Öte yandan Avusturya Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen, hükümetin Romanya'nın Schengen üyeliğini engelleyen ve şimdi Avusturya ekonomisinin Romanya'nın karşı önlemleri tarafından tehdit edildiği bir duruma yol açan kararından pişmanlık duyduğunu söyledi. Gördünüz mü?
Ama son pişmanlık e, fayda etmiyor. Öbür tarafta bir başka e, garip bir e, ifadede e, daha var. E, Avrupa Parlamentosu üyesi Guido Reil, hangi ülkede bunu bilmiyorum. Herhalde isme bakarsanız İtalyan gibi ama e, bilmiyorum. Yine de şey yapmayalım. Romanya'nın vahşi batı olduğunu söylemiş. Yani Romanya vahşi batıymış. Bu e, sayın parlamentere göre burada kargaların bile e, güleceğini e, ifade etmek lazım. Önce böyle söyledi. Romanya vahşi batı dedi. Ardından da özür diledi. Özür açıklaması da şöyle. Açıklamamla birçok Romeni incittim ve bana kendi imajımı yaratma fırsatı veren Roman parlamenter Natalia Intotero tarafından Romanya'ya davet edildiğim için minnettarım. Yani Roman parlamenter de gel vahşi, Romanya vahşi batı mı değil mi gözünle gör diye e, bu milletvekilini Romanya'ya davet etmiş. İnanılmaz derecede nazik insanlarla ve alıcılarla tanıştığımı söylemeliyim diyor. E, Romanya'ya davet eden de eski bakanmış. E, evet efendim, yani bugünkü gelişmeler böyle. Toparlar ve e, özetlersek, e, yani yenilen güreşe doymaz e, misali deseler de Avusturya'nın hatasını anladığı gözüküyor. Avusturyalı şirketlerin e, bir arkadaşımız e, C L P C e, Rumuzlu arkadaşımız e, Bulgaristan hakkında bir gelişme oldu mu diye soruyor. Bulgaristan'la ilgili bir gelişme yok. Bu safhada da e, Bulgaristan'la ilgili e, belki onlar da, onların Cumhurbaşkanı da aynı şekilde yeni bir oylama isteyebilir. Ama e, bundan sonra, bu saatten sonra Romanya ve Bulgaristan ikisi birlikte oylanmaz. Ayrı ayrı e, oylanacak. E, toparlarsak yani on beş Aralık'ta Romanya Cumhurbaşkanı e, Avrupa Birliği'ni yeni bir oylamaya e, zorlayabilir. E, bu başarılırsa e, Romanya bu şeyde girer. Bence de bunun yapılması e, gerekiyor. Mutlaka herhalde Romanya'da yapar diye düşünüyorum ama şu ana kadar yapılmış resmi bir e, şey yok. E, açıklama e, yok. E, on beş Aralık'ta böyle bir e, ümit var. Ha, onun ötesinde de Avusturya'ya bundan sonraki fatura Avusturya'ya kesilecek. Romanya Avusturya'daki büyükelçisini geri çekti. E, bu diplomatik olarak ilişkilerin e, düşük seviyeye indirildiğinin e, şeyi göstergesi. E, Romanya'daki bankalar da bu işte pişman olduğunu söylüyorlar. Gözüktüğü kadarıyla sadece iki bankanın e, on bine yakın çalışanı var, e, ciroları bilmem ne meydanda. E, dün, daha önceki programlarımızda söyledik. Sadece O M V Petrom'un e, bu ülkedeki iki bin yirmi bir yılı cirosu dört virgül sekiz milyar euro. Bu Romanya'nın gayri safi hasılasının yüzde üçü, e, yüzde üçünden fazlasına e, karşılık e, geliyor. E, şey bu efendim, yani bugünkü gelişmeler bu. Biz bu arada cumartesi pazar olağanüstü bir gelişme olursa biz de olağanüstü bir canlı yayınla sizlere duyurmaya e, çalışırız. E, bir herhangi bir gelişme olmazsa normal saatimizde, normal yayın saatimiz olan pazartesi günü akşam saat on dokuzda görüşmek üzere diyoruz ve e, herkese hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar, iyi hafta sonları.